Şimdi nereye gidiyorsun sen Zehra?
Atlaya.
Büyük atlara mı, küçük atlara mı?
Küçük atlaya. Bu küçük atlaya gideyim.
Sana atların isimlerini sayayım mı tekrar?
Aa, babam babammış.
Evet, buradaki atlar yok şu an ama ileride. Bak gördün mü, ileride var atlar.
Burası babammış.
Tamam. Ee, şimdi ilerideki atlara bakalım.
Ama burası, buraya baba bak, atları kapatmışlar.
Evet, burada da atlar vardı daha önce ama şu an kapalı. Şu an at yok.
Şurası açık.
Orası niye açık? Bakalım. Orada da at yok, boş. Onları gezintiye çıkartmış olabilirler.
Zincir kesin diye mi?
Evet, hani biz seni gezintiye çıkartıyoruz ya böyle. Mesela bak şu an seni gezintiye çıkarttık. Atların da gezintiye çıkma ihtiyacı var.
Ha.
Evet bak onlar poniler. Küçük poni atları.
Küçük bunu atlayayım ha.
Evet, düşeceksin. Zehra.
Annem burası açılmış.
Evet. Şimdi onlara da bakalım.
Merhaba atlayayım.
Merhaba atlar.
Merhaba ya atlar.
Bak burada büyük at var bir tane.
Merhaba büyük at. Merhaba ya at.
Aha. Ne yaptı pony?
Ne yaptı bu ne?
Pof yaptı.
Post yaptı. Aa, bu da bu ne?
Evet, onlar pony.
Bu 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 bu, bu ne atlar değil mi?
Evet, şurada da pony var.
Nerede?
Pony otlanıyor şimdi. Ot yiyor.
Onu ya mi? Aa, bu yeri açılmış.
Bak şu at güzelmiş Zehra.
Ne? Şu, şu, şu at mı?
Şu bakalım.
Hangisi beğendin?
Ben şunu beğendim. Şu beyaz var ya. Şu, şu beyazı beğendim.
Bunu mu?
Ver, ver elini şimdi bana. Elimi bırakma. Heh. A- atların arkasına yaklaşmıyoruz, tamam mı?
Babam buyurdu. Bu buyurdu dedi.
Bak gördün mü bu atı? Beyaz at. Kocaman. Şimdi gel burada atların isimlerine bakalım.
Buraya dedi.
Aa, at arkamızdan geliyor Zehra.
Onu da.
Şimdi bak bir tanesi bu.
Bunu bu ne?
Bunun ismi ne Zehra?
Ne?
Ee, ismi silinmiş. Silindiği için göremiyorum ismini.
Ma.
Ama çok tatlı bir at.
Baba bu.
Gel sıradakine bakalım.
Bu boş.
Zehra bu at camdan bakıyor.
Neden?
Birazdan diğer taraftan da camdan bakarız. Bak bunun adı Paco.
Bak.
Paco.
Ama bu, bu.
Şu beyaza bakalım, adı okunuyor mu beyazın?
Yok, onunki de okunmuyor. İşte poniyi bulduk.
Bu ne?
Pony.
Nerede bu ya?
Gel.
Bilmiyorum ki bu ne?
Bak ponimiz.
Pony. Pony.
Pony.
Merhaba pony.
Pony saman yiyor.
Bye bye pony.
Bay bay pony. Sen yemeğini ye. Biz şimdi diğer atları bulacağız.
Niye ataki?
Bu at da camdan bakıyor.
Bu da.
Evet, kuyruğunu sallıyor.
Bunun adı ne?
<laughs> Onun adı da silinmiş. Bu da camdan bakıyor.
Bunun adı? Bunun adı?
Bunun adı ee, Portekiz.
Boku.
Portekiz, evet.
Aa, bu da camdan bakıyor ama.
Bak bu si si siyahın, gel bakalım. Karayel.
Kay.
At siyah olduğu için buna Karayel adını koymuşlar.
Baba, bu da camdan bakıyor ama.
Evet, o da camdan bakıyor. Bunun ismi de Çınar.
Ana, baba bu, bu da camdan bakıyor ama.
Tamam, yanımdan ayrılma, gel bakalım. Bunun ismini biliyor musun sen?
Evet.
Ne?
Sen de ya.
Sen söyle, biliyorum dedin.
Sen.
Yazgülü.
Yaş büyüyor.
Evet, bunun adı Yazgülü.
Bunun adı?
İşte bak bu tatlı at. Bunun yelesi çok güzel. Sevebilir miyim atı?
Evet.
Şey seveyim bak. Gördün mü?
Yemek yiyor değil mi o?
Yok, bu öyle duruyor ayakta. <laughs> Uyuyor. Yorulmuş galiba sıcaktan. Bunda ismine bakacağız şimdi. Sen de sevmek ister misin? Gel.
Ne yaptı ya?
Benim sevdiğim gibi sevebilirsin. Ayağını yere vurdu. Böyle sevmek ister misin? Bunun ismi e, Altar.
Ama bunun adı ne?
Bunun adı Çakır. Çakır.
Ay.
Orada başka at var mı? O tarafta başka yok. Zehra gel sen benden.
Dedim.
Bunun adına bakmadık. Maestro.
Baba.
Söyle bakayım şunun ismini söyleyebiliyor musun? Maestro.
Mama.
Sevmek istiyorsun değil mi?
Baba ya.
Sok elini. O yok ya, bakmaz sana. Sen elini sok. Sev. Bak sev diye yaklaştı.
Baktı.
Sen ama sev diye yaklaştı. Yelesini sevebilirsin istersen. Sevmeyecek misin? Seveceksen şuradan sev. Uzanamaz kızım oraya. İyi tamam, hadi bakalım. Ben sevebilir miyim? Ben de mi sevmeyeyim? Gel şimdi diğer taraftan bakalım. Kafasını camdan çıkartmış atlara bakalım mı?
Hı hı.
Gel.
Çıkart, çıkartmamış.
Bunları ikisi de çıkartmış. Şimdi onlara bakarız. Ama şu at biraz üzgüne benziyor.
Ama çok tatlı bu at. Ay kiyi kiyi.
Tatlı mı? Kirli kirli. <laughs> Ama çok güzelmiş bu. Siyah. Karayel.
Aa, bu da sakıcını çokmuş.
Evet, o balkon camdan bakıyor. Gel hadi onlara şimdi arkadan bakalım.
Aa, burada, burada. Burada bakalım.
Zehra, Uğur böceği yapıştırmışlar bunun isim yerine, baksana. Zoran. Zoran. Evet.
Şuraya.
Zoran'a Uğur böceği.
Aa, bak o böcek. O böcek.
Evet, üç tane Uğur böceği yapıştırmışlar.
Üç tane hem de.
Üç tane. Hem de üç tane yapıştırmışlar.
Üç tane hem de.
Buralar boştu.
Buraya boş.
Bu küçük. Aa bak, buna da Uğur böceği yapıştırmışlar Zehra. Hiç fark etmedik.
Bunu, bunu da
Kim yapıştırdı acaba bunları? Bu hala yemek yiyor.
kim yaptı? Ama
Zehra, bunun ne olduğunu biliyor musun sen? Bunun neymiş?
evet. Oturdak.
Oturak mı?
Hı hı.
Tamam, sen oturak de o zaman.
Bu da, aa, bu boş.
Orası boş. Atın sesini duydun mu?
Evet.
Pof yaptı.
Bu içi de, bu da suya ayak koyduk.
Aa, burada da at var. <laughs> Gel. Gel. Arkasından uzaktan geçiyorsun. Uzaktan geçiyorsun. Bak burada da ata binenler var, gördün mü? Gördün mü? Ata biniyorlar. Gördün mü?
Korkuyorum.
Kork- korkacak bir şey yok yavrum. Korkacak bir şey yok.
Uyuyacak şimdi o.
Şimdi şu pencereden bakan atlara bakacağız seninle. Tamam mı? Bak şuradan pencereden bakanlar var ya. Aha, at gitmiyor.
Neden?
<laughs>
Neden gitmiyor at?
Canı gitmek istemiyor. Bak bak bak, görüyor musun?
Neden gitmek istemiyor?
Ona da birisi binecek demek ki. Gel. Camdan bak bakan atları izleyelim.
Merhaba.
Merhaba atlar.
Merhaba.
Ha, kafasını sall <laughs> nasıl salladı Zehra kafasını? <laughs>
Bye bye. Burada, bu, burada yok. Burada bir şey yok.
Gördün mü atları?
Merhaba.
Merhaba atlar.
Merhaba. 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 Merhaba.
Camdan bakan atlar bak, bu sana, şunun saçlarına bak, per, perçem olarak kesmişler saçlarını. Perçem perçem.
Merhaba.
Gördün mü?
Merhaba.
Dur, çok yukarı çıkma.
Neden?
Tamam, şurada dur. Heh. Tamam, çok çok gitme. Atın altına doğru çok gitme.
Merhaba.
Heh. Gördün mü? Sana bakıyor Zehra, şuna bak. <laughs> Camdan bakan atlar.
Merhaba.
El salla ata.
Bye bye. Bye.
<laughs>
Hı. You, you.
Atla aşağı.
Atlamayacağım.
Atlamayacağım mı? Tamam, o zaman şimdi şuradan geri yürüyelim, gel.
Neden?
Geri doğru gidelim.
Neden?
At kafasını nasıl salladı? Bir daha yap. Biraz daha hızlı sallamadı mı? <laughs> Öyle mi salladı?
Hı. Başı yukarı çıkacak.
Tamam, hadi aşağı in, geri dönüyoruz şimdi.
Baba diyor ama.
At mı geliyor?
Hı hı.
Tamam.